Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir sorunun mantığını anlatacağım size. Genellikle siz bir matematikte herhangi bir formül verdiği zaman, verildiği zaman ezberlemeye çalışıyorsunuz ve daha sonrasında o konuyu geçip başka bir konuya gelindiği zaman o formülleri karıştırıyorsunuz ya da unutuyorsunuz. Önemli olan mantığı oturtturmak, yani matematiğin mantığını anlamak. Biz ne yapıyoruz burada? Mantığı anlatıyoruz. Mantığı öğrendikten sonra ezber yapmama gerek yok. Biliyorsunuz ki üslü sayılar konusunda arkadaşlar sondan kaç basamağı sıfırdır ya da sonuç kaç basamaklı bir sayı şeklinde sorular geliyor. Biz ilk önce bir şunu anlayalım. on, yüz, bin ve on bin şeklinde bu şekilde artırarak yazabiliriz arkadaşlar. Üslü sayı olarak yazalım. on, bakın on üzeri bir. Bir tane yazdığım için bir yazıyorum. ondan bir tane yazdım. yüz arkadaşlar on çarpı on iki oluyordu. Bunlar gayet basit ama şöyle yapalım. bir sıfır varsa bir yazıyorum. iki sıfır varsa iki yazıyorum. üç sıfır varsa üç yazıyorum. dört sıfır varsa dört yazıyorum. Peki gördüğünüz gibi sondan kaç basamağı sıfırdır dediği zaman o zaman bana bakın burada soru kopya veriyor. Nasıl kopya veriyor? Sondan kaç basamağı sıfırdır? Buna A diyelim, buna B diyelim. O zaman A şıkkı arkadaşlar bu hizada bakın sıfırın üstünde ne yazıyorsa sıfır o kadardır. Yani bir tane. Burada sıfır kaç tanedir? Sondan kaç basamağı sıfırdır? Hepsini de buluyorum. ikidir. Burada arkadaşlar üzerinde üç yazdığı için sıfırın üçtür. Burada sıfırın üstünde dört yazdığı için dörttür. Sonra hepsine A, B, C, D yazdım. Hepsine A yazmam gerekiyordu. Pardon. Evet, A şıklarını çözmüş olduk burada. Şimdi arkadaşlar gelelim B şıkkına. B'yi de farklı kalemle yazıyorum. B şıkkı da arkadaşlar kaç, sonuç kaç basamaklı bir sayıdır diyor. O zaman bu kadar sıfırım varsa yanında bir tane bir basamak bir var. O zaman bir tane daha ekleyeceğim. bir, bir daha iki. iki, bir daha üç. üç, bir daha dört. dört, bir daha beş. Ama hocam bize bu, bu kadar kolay sorular sorulmuyor. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Siz şimdi şu mantığı anladınız. Önce kolayı öğrenelim. Sonra zaten biz buna dönüştüreceğiz. Kaç basamaklıdır soruları bu onluk sistemden geliyor. Ha, demek ki bana karışık ifadeler verildi, üslü ifadeler verildiğinde ben bunları ne yapıyorum? Hemen onluk sisteme çeviriyorum. Onun kuvvetleri şeklinde yazıyorum. Hemen buradakileri sildim. Şimdi arkadaşlar bana dedi ki altı yüz yirmi beş çarpı on altı çarpı onun ikinci kuvveti çarpı yüz yirmi beş çarpı, hemen hesaplayalım bir taraftan. dört, yedi, otuz iki olsun bu da. Çarptığım zaman kaç basamaklıdır diye bir soru geldi. Ama biz az önce ne anlattık? Onluklardan bahsettik. Peki arkadaşlar buraya on yazdığım zaman hangi iki sayının çarpımı on? iki ve beşin. O zaman ben bunun içerisindeki gizli ikileri ve beşleri bulacağım. Hemen bulalım. altı yüz yirmi beş isteyen arkadaşlarım kenarda bölebilirler. beşin dördüncü kuvveti. on altı isteyen arkadaşlarım yine kenarda, diğerlerini arkadaşlar bölebilir. on altı ikinin dördüncü kuvveti. Burada onun karesi. yüz yirmi beş beşin üçüncü kuvveti. Burası arkadaşlar otuz iki ikinin beşinci kuvveti. Şimdi bazı arkadaşlarım tabanlar aynı olursa ya da üstleri aynı olursa ne yapacağını da şaşırıyor. Şöyle hemen buradan iki tanesini alıyorum. Mesela şurada arkadaşlar ikiler var. iki üzeri dört çarpı iki üzeri beş yan yana getirdik. Bunlar uzakta da kalsa çarpım durumunda olduğu için direkt çarpabilirim. Tabanlar aynı olunca üstler toplanıyor. Ezberlediğimiz için mi? Hayır. Neydi arkadaşlar bakın üslü ifadelerde burada dört yazıyor. Yani dört tane iki yan yana çarpılıyor. Burada beş yazdığı için burada beş tane iki yan yana çarpılıyor. O zaman aslında diyor ki arkadaşım dört tane yan yana, beş tane yan yana, o zaman toplam dokuz tane yan yana çarpıyorum diyor. O yüzden arkadaşlar tabanlar aynıysa üstler toplanır. Aynı şeyi yapıyorum burada. Bakın beşler taban aynı, üstleri topluyorum. beş üzeri yedi. Burada ikinin tabanlar aynı arkadaşlar. Ve burada iki üzeri dört, beş daha dokuz çarpı onluk sisteme çevireceğim. Bir daha arkadaşlar onu doku, ona dokunmama gerek yok. O lazım olacak sonradan. Bakın burada beşin yedinci kuvveti var. ikinin dokuzuncu kuvveti var. Biz yemek bile yaparken ne yapıyoruz? Lazım olduğu kadarını alıp artını dolaba kaldırıyoruz. Aynı şeyi yapıyorum burada da. beşin yedinci kuvveti çarpı ikinin yedinci kuvveti. Burada ikinin dokuzuncu kuvvetiydi. Artan miktarı kenara ayırıyorum. ikinin karesi çarpı on üzeri iki. Buradan arkadaşlar bakın artık benim tabanlarım farklı, üstlerim aynı. Bunu da ödev yapmak gibi düşünebilirsiniz. Ne yapıyorum? Ortak parantezi alıyorum ya da ödevimi yapmak için bir eve, yani bir paranteze giriyorum. Bir tane ödev yapıyorum ortak olarak. Yani beş kere ikiden on üzeri yedi yaptı burası. ikinin karesi, onun karesi. Buradan arkadaşlar bakın ikinin karesi dört. onun yedinci kuvveti, onun ikinci kuvveti daha. Tabanlar aynıysa üstler toplanıyordu. Neden? Tekrar etmiş olalım. yedi tane burada, iki tane burada çarpılıyor. Toplam dokuz tane çarpıldığı için üstüne dokuz yazıyorum.
Peki soruda bana ne diyordu? Sondan kaç basamağı sıfırdır arkadaşım diyordu. Bakıyorum hemen sorudan kopya çekmek arkadaşlar sevaptı. Sorudan kopya çekiyorum. Bakın sıfırın üstünde dokuz yazıyor. O zaman benim A şıkkım sondan kaç basamağı sıfırdır? dokuz basamağı sıfırdır. B şıkkına bakıyorum. Sonuç kaç basamaklı bir sayıdır? B şıkkına bakıyorum. Arkadaşlar bakın. Burada dört kere birden dört gelecek. Tek tek sakın saymayın. dört kere bir dört gelecek. Sonra burada dokuz tane sıfır olduğunu biliyordum. bir, iki diye. dokuz tane sıfır yazıyorum. dokuz tane burada. dört de burada bir basamak. Bir tane basamak da buradan geldi. bir, dokuz daha on basamaklıdır diyorum. Yani dört kere birden dört. dört buradan bir basamak geldi. dokuz tane sıfırım var. Topladım arkadaşlar. on tane yaptı. Bu kadar kolay. Siz yeter ki arkadaşlar matematiğin mantığını anlayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.